Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. Offline eğitim ve atölye çalışmaları için de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle zihin, kalp ve eylem enerjisinde neler var buna bakalım. Öncelikle yakın geçmişte zihninde bu ilişkiyle ilgili ciddi engellerin olduğuna dair bir inanç varmış diyebiliriz aklınızdaki kişinin. Tekrar kavuşmanız ya da ilişkinin daha üst seviyelere taşınması ile ilgili birçok yol alınması gerektiğine dair, birçok engelin aşılması gerektiğine dair bir inancı varmış aklınızdaki kişinin. Kalpte ne var dediğimizde zara kartıyla beraber her ne olursa olsun, ne kadar büyük engeller olursa olsun bu engelleri aşabileceğine dair ciddi bir inancı varmış zaten yakın geçmişte aklınızdaki kişinin. Sadece buradan harekete geçmek istese de, eyleme geçmek istese de ciddi bir adaletsizliğin olduğu, arka arkaya tersliklerin gerçekleştiği, aynı zamanda adaletsizliklerin olduğu bir sürecin içerisinden geçtiğinizi söylüyor. Şu an enerjisine baktığımızda zihninde ne var? Çok güzel geldi zihnindeki enerji, zihin enerjisi. Aral ve Alyans kartı geldi. Şimdi Aral kartı evlilik ya da bağlılıkla ilgili ciddi istekte bulunan, isteği olan bir karakterden bahseder. İyi bir aile babası olarak adlandırılır. Burayı kendi durumunuza göre alın lütfen. Zihninde artık daha ciddi bir bağlılık seviyesine geçme, daha kendini o ilişkiye tam olarak verme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bazıları için bu evlilik olabilir tabii ki. Bazıları için de gerçekten huzurlu, mutlu olacağı bir ilişkinin içerisinde olmak olabilir. İlla herkes evlenmek isteyecek diye bir durum yok. Burayı da kendi durumunuza göre alın lütfen. Şimdi kalpte ne var? Kalpte ciddi şekilde bir şans elde etme isteği var. Sizinle beraber çok ciddi mutlu olabileceğine dair bir inancı var. Balık kartı bolluktur, berekettir, huzurdur, güzel enerjilerdir, şanstır. Sizin bir şans olarak ona geldiğinize inanıyor olabilir, düşünüyor olabilir. Ancak burada yakın geçmişte özellikle yaptığı şeylerle ilgili size karşı da adaletsizlik yapmış olabilir.
Bile bile yaptığı bazı şeylerden dolayı pişmanlık duyuyor ve şu an bu durumlara karşı ciddi bir bağımlılık çalıştırdığı için de bu alandan nasıl çıkacağını çok da bilemiyor diyebiliriz. Ama yavaş yavaş zihninde bir şeyleri düzeltmek, ilişkide daha iyi seviyelere gelmek adına düşünceler var diyebiliriz. Ancak burada şunu unutmayın. Bağımlılık kartı, afyon kartı geldiği için şimdi burada yaptığı sorun her neyse hala, yani yakın geçmişte yaşadığınız durum her neyse buradaki o sorunu hala çözebilmiş bir aklınızdaki kişi yok. Evet, ilişkinin daha üst seviyeye taşınmasını istiyorum, işte onunla olmak istiyorum gibi düşünceleri olsa da geçmişte yapmış olduğu hata her neyse bundan tamamen kopmuş bir aklınızdaki kişi yok. Öncelikle daha iyi bir enerji olabilmesi adına bu alanda o bağımlılıktan kurtulması gerekiyor diyebiliriz. Şimdi size neler söylemek isterdi buna bakalım. Böyle 1, 2, 3 ve 4 olarak kart seçin lütfen. Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev dedi. Hiçbir şey tesadüfen olmaz. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı vardı dedi. İki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir. Beni senden uzak tutan benim hür iradem değil, ruhlarımızın iyileştirmeye çalıştığı karşılıklı yaralarımızdır dedi. Hep oraya aitmişsin gibi kalbime girdin, duvarlarımı yıktın ve ruhumu ateşe verdin dedi. Seni seçerdim. Yüz yaşamda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seni seçerdim. Bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaktır dedi. Ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli dedi. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı dedi. Karşınızda olsaydı size neler söylemek isterdi? Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim dedi. İki kart geldi. Bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok. Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Seni unutamadım, unutamıyorum dedi. Seni aldatmadım, aldatmıyorum dedi. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Seni sevmiyorum dedi. Buraya bir kart daha alacağım. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum dedi. Şimdi Ciddi bir bağımlılığı var. Buradaki bağımlılık maddi bir bağımlılık olabilir. Bu yüzden de daha çok sizden kaçan bir enerji ortaya çıkarıyor olabilir aklınızdaki kişi. Videoyu izleyen arkadaşım, kadınsan eğer, bu mesajlar sana. Sosyal medyadan sürekli seni takip ediyorum. Bana dolaylı olarak gönderdiğin her mesajın farkındayım. Şimdi ilişkimiz bir sürüncemede kalmış olsa da senin de aklın bende hissediyorum dedi. Başkalarının ağzına bakarak senin gibi değerli birini kaybettiğimi şimdi daha iyi anlıyorum. Kimse yerini doldurmuyor. Ne çok sevmişim meğer, değerini bilemeden. Seni aramıyorum çünkü senin aramanı bekliyorum. Gururum kırıldı dedi. Başkalarının lafına bakarak değiştiğini düşünüyorum. Kimlerin dolduruşuna geliyorsun? Üçlü durumların olduğu, ilişkiyi etkileyen birçok etkenin olduğunu düşünüyor diyebiliriz. Yakın çevreme senden bahsediyorum. Herkes bir melek olduğunu anlayacak dedi. Videoyu izleyen arkadaşım erkeksen bu mesajlar da sana. Seninle girdiğim bu yolda tek muradım bana kalman dedi. Ben senin iki kişi arasında vereceğin karar olamam dedi. Senin ile aramızda karmik bir bağlantı var. Bana söylediğin her cümleyi başa sarıp yeniden düşünüyorum. Sanırım sen de haklıydın dedi. Ve son olarak geçmişte kaideye almadığım her şey için şimdi bedel ödüyorum dedi. Biraz kafası karışık ve üçüncü kişilerin ciddi şekilde etkisinin olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Bir seçen arkadaşlarım. Bağlı, bağımlılık enerjisi çok fazla ve burada karanlık bir şekilde, yani bilinçaltındaki o karanlık taraf çok daha ağır olarak geliyor, baskın. Akıllıca dilek. Kalbinizin arzusunu tezahür ettirmek için dileklerinizi akıllıca kullanın ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için pratik adımlar atın dedi. Nişanlanma kartı geldi. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer dedi. Umarım buradaki karanlık taraflar da çözümlenir. Şimdi ikiyi seçen arkadaşlarım, bu gecenin size mesajları ne? Gözlemci, takip eden. Kafanızda birçok soru işareti olabilir. Akışa bırakmakta fayda var diyebiliriz. Sistem size kafanızda ne takılı kaldıysa bunu gösterecektir. Göremediğimi görmeye niyet ediyorum diyebilirsiniz. Fark edemediğim şeyleri fark etmeye niyet ediyorum diyebilirsiniz. O alanların açıldığını göreceksiniz. Seyahat kartı geldi. Bir yolculuğa hazırlanmanın zamanı geldi. Hazırlıksız veya planlı olabilir. Her iki durumda da zamanı geldiğinde hazır olduğunuzdan emin olun. Pasaportunuzu şimdiden hazırlayın dedi. Ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacaktır dedi.
Burada yani gerçek manada yüz yüze gelme imkanı olmayan arkadaşlar imgeleme yapabilirsiniz. İmgeleme de aynı etkiyi yaratacaktır. Üçü seçen arkadaşlarım. Karmik partner geldi. Karma ile ilgili de zaten gelmişti. Bazılarınız için karmik bir durum var. Yalnızlık kartı geldi. Yalnız olmak hepiniz birsiniz ve her şeyle tam bir uyum içindesiniz demektir. En büyük hazineler sessiz zamanlarınızda sessizce bekleyenlerdir. Aşkta geçmişini şifalandır. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak, geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, geçmiş yaşam şifası, şimdi deneyimlemen gereken çalışma, bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanı geldi dedi. Ve dördü seçin arkadaşlarım. Normalde 3 tane yapıyordum ama bugün 4 tane yapmam gerektiğini düşündüm. Beğenilen kartı. Enerjinizin farkına varın. Ne kadar beğenildiğinizi fark edin. Özellikle kendini böyle güzel ya da yakışıklı görmeyen arkadaşlarım varsa aslında burada sistem size ne kadar beğenildiğinizi ve çevreden aslında çevrenin dikkatini çektiğinizi size aktarıyor. Bu konuda kendi alanınıza bakmanızda fayda var. Yardım isteyin kartı geldi. Melekler herkesi koruyan göksel varlıklardır ve periler meleklerden yardım istemenin zamanının geldiğini söylüyor. Birçok kez söylediğim gibi özgür iradeden kaynaklı yardım istemeniz gerekir. Meleklerden ya da perilerden yardım isteyebilirsiniz. Yardım istediğiniz takdirde size yardımcı olabilirler. Bunu unutmayın. Tutku kartı geldi size. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Yılan yılan tütsüsü yak, kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et. Ne olursa kabule geç, onu güldür dedi. Aldık, kabul ettik. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.